Melysid nokta com'dan herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Ee, sevgili kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, umarım, e, çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınız, hayat enerjileriniz çok çok iyi gidiyordur. Ee, ben, e, kısa bir sürenin ardından sizle tekrar buluşmaktan çok çok mutluyum. Sizin de her yorum bana daha büyük mutluluklar veriyor. Sizle yaptığım her yorumda daha yüksek potansiyelde enerjilere ulaşıyorum ve hem buradan, e, bugün yapacağımız gibi kolektif açılımlarda olsun hem de genel anlamda, e, kolektif haricinde özel açılımlarda olsun çok güzel etkiler alıyoruz. Yeni sitemize geçtik. Artık telefonda sesli görüşebiliyoruz. Onun dışında zaten sesli bakımlarda enerjimin ne kadar yüksek olduğunu bilenler bilir. iki binin üzerinde, e, yorum yapmışlığım var. Sadece melysid nokta com'da. E, onun dışında gerçekten kendime, tecrübeme güveniyorum. Bugün, e, sizlerle birlikte üçüncü kişilerle alakalı bakacağız. Aradan çıkacaklar mı? Etkileri, enerjileri neler? Aklınızdaki kişi için ne durumdalar? Birçok soruya cevap bulacağız. Net tarih istiyorum Canel'cim, daha detaylı yorum istiyorum derseniz melysid nokta com'dan çok uygun miktarlara bana yirmi dört saat Canel ismiyle ulaşabilirsiniz diyorum. Ee, öncelikle tabii ki tarot kartlarımdan kullanacağım. Diğer destelerden de yararlanacağım ama şöyle bir tarotla bakmaya başlayalım. Neler alacağız, neler göreceğiz? Üçüncü kişileri bir inceleyelim istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü kişi enerjilerine şöyle bir bakalım. Ne göreceğiz? Ben de merak içerisindeyim. İlk olarak, e, Güneş kartı ve diğer yandan Azize kartını görüyorum. Kılıç sekizlisi ve diğer yandan da Tılsım ikilisi. Şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı bir kere şunu söyleyeyim. Net bir şekilde bu üçüncü kişi enerjisine rağmen sizin enerjiniz herhangi bir şekilde geri planda kalmamış. Yani üçüncü kişi enerjisine baktığımda bu dış faktör her kimse her neyse bir şekilde bu üçüncül enerji aklınızdaki kişiden net bir şekilde sizi silip götürmüyor. Sizi negatif etkilemiyor. Aksine baktığımda bu üçüncü kişi, üçüncü şahıslarla alakalı Azize kartı ve Güneş kartı aslında tarotun en olumlu kartıdır Güneş kartı. Aslında bu üçüncü kişinin, bu dış faktörlerin negatif etkisi varmış gibi gözükse bile tılsım ikilisiyle birlikte zaman içerisinde sizin değerinizi aklınızdaki kişilere kanıtlayacak olduğunu ve bu üçüncü kişinin, e, sizin aranıza girmesi, sizin döngünüzde yer almasının belki çok, e, sıkıntılı bir şey gibi gözükse de çok faydalı olduğunu gösterdiğini görüyorum. Çünkü Azize kartı ve diğer yandan baktığımızda aslında tılsım, e, çok pardon, tılsım ikilisine kılıç sekizlisi kartı ile birlikte ben aklınızdaki kişinin de şu an bu durumdan memnun olmadığını ve kendisinin kafasının çok fazla karışık olduğunu görüyorum. Bir sıkışmışlık var. Kendisi de şu an bu durumu istemiyor. İçinde bulunduğu ilişki, iletişim, üçüncü kişi, üçüncü kişiler bunlarla mutlu değil.
Ama bir yandan da baktığımda burada kendisini bir çıkmazda hissetme durumu var. Belki bildiğiniz, belki de bilmediğiniz içinden e, çıkamadığı ve kendisini gerçekten e, nasıl söyleyeyim, çok yorgun, çok bitkin enerjilerde hissetmesine neden olan e, bir durum olduğunu görüyorum değerli danışanlarım. Ama aslında tılsım ikilisi şunu gösterir. Zaman içerisinde aranıza negatif etki sokan, sokmuş gibi gözüken bu kişi sizi öyle bir parlatacak. Aklınızdaki kişinin gözünde sizi öyle bir yere getirecek ki ve aslında zararlı gözüken bu dış faktör ilişkinize, iletişiminize öyle bir fayda sağlayacak ki hatırlayacaksınız. Canel demişti diyeceksiniz ve çok mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. Diğer yandan tılsım dokuzlusu, kupa beşlisi, değnek ikilisi ve kılıç altılısı şunu gösteriyor. Üçüncü kişiyle alakalı kendinizi çok yoruyorsunuz. Çok fazla şey sorup çok fazla şey sorguluyorsunuz ama üçüncü kişinin sizden herhangi bir fazlası yok. Sizden herhangi bir e, artısı yok. Ve bu anlamda aslında değnek ikilisi ve kılıç altılısı ile birlikte aklınızdaki kişi için, onun hayatı için ya da genel anlamda e, aranızdaki süreç için çok da böyle matah bir insan, çok da böyle önemli, gerekli, olması gereken bir insan değil. Üçüncü kişi profili aksine aslında aklınızdaki kişinin hayat enerjisini düşüren, sömüren, mutlu olmadığı ve gerçekten içten içe ne fiziksel, ne tensel, ne de aslında karakter ve enerjisel uyum sağlamadığı bir insan. Çünkü sizin niyetinizle tılsım dokuzlusu kartını çektim. Ve bu kart çok açık bir şekilde gösteriyor ki değnek ikilisiyle de birlikte şu an hala aranızda aktif bir enerji var. Yani bu üçüncü kişiyle alakalı baktığımda özellikle kupa altılısı şunu gösteriyor. Hiç beklemediğiniz yerden bu kişi sayesinde mutluluğu yakalayacaksınız. Şu an üzgünsünüz, kafanız karışık, kalbiniz karışık ama kupası ve diğer yandan da aslında tılsım dörtlüsü kartı ile birlikte ben şu dört hafta, ben net olmak tarih vermekten yanayım. Kartların ihtimalleri dahilinde elbette şu dört hafta beklemeniz, bir adım geri çekilmeniz gerektiğini ve onun akabinde öyle şeyler görüp öyle güzellikler yaşayacağınızı görüyorum ki İçinizin yangını sönecek. Artık soğuyacaksınız. Artık şöyle bir rahatlayacaksınız ve aklınızdaki kişiyle alakalı hiç beklemediğiniz adımlaşmalar, hareketlilikler, enerjiler, iletişimler açısından da bir başlangıç yakalama imkanı, ihtimali elde edeceksiniz diye düşünüyorum sevgili danışanlarım. O yüzden ben tarih de veriyorum. dört hafta kartların ihtimalleri dahilinde en fazla beş hafta. Tabii ki özel açılımlarda daha net tarih veriyorum ama birçoğunuz için en azından kolektifte faydalı olacaktır diyorum. Ee, aslında konuşma kartı da çekeceğim ama öncesinde Alev Tarot kartlarından alacağım. Melysid nokta com'dan bana ulaştığınızda Canel ismiyle Canel'cim farklı kartlardan da destelerden de istiyoruz, rica ediyoruz derseniz hepsini kullanabilirim.
Hemen şöyle bir başlayalım. Sabır. Evet arkadaşlar, çok e, sabretmişsiniz, sabır göstermişsiniz. Belki çok fazla e, metanet enerjisi ortaya koydunuz ama artık sabrınızın ödülünü alacaksınız. Üçüncü kişiyle alakalı da daha birçok e, konuda gösterdiğiniz sabırla alakalı da. Çaresiz hissediyorsunuz, bitkin hissediyorsunuz, istekleriniz, arzularınız yerine gelmiyor. Belki istediğinizi yaşayamıyorsunuz ama emin olun e, umudunuzu yitirmeyin. Çünkü burada sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Ben dürüstlükten yanayım. Burada bir şeyleri yapacak olan kişi aklınızdaki kişi ve aklınızdaki kişiye de baktığımda gerçekten e, bir şeyleri yapma, gerçekleştirme ihtimali var. O yüzden ona da kendinize de kızmayın. Biraz şöyle birkaç hafta ne yaşandıysa yaşansın, zamana bırakın. Taşlar yerine oturacak. Herkes hak ettiğini alacak diyorum. Hemen e, konuşma kartı alacağım. Bakalım e, neler göreceğiz, neler duyacağız. İki tane alalım. Şu birinci. Hemen şu da ikinci kartımız. İkisine de odaklanın ya da birisine odaklanın. Tercihi sizlere bırakıyorum. Hemen e, birinci kartı seçen kıymetli değerli dostlarım için seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Yani aklınızdaki kişinin de aklındasınız, kalbindesiniz. Bunu net bir şekilde bilin e, diyen bir kart alıyoruz kıymetli değerli dostlarım. İkinci kartın enerjisini seçen arkadaşlar için seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Burada bir plan enerjisi hala aktif. O yüzden e, tabii ki ümitsizliğinizi anlıyorum ama daha ilk karttan güneş kartını aldık. Gönlünüz rahat olsun diyorum. Şifa olsun diyorum. Net tarihler, daha detaylı kendinize özel yorumlar için melysid nokta com'dan yirmi dört saat çok uygun fiyatlara görüşmek üzere diyorum. Şimdilik çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin diyorum.